Bulgaristan'da trampolin jimnastik Dünya Kupası heyecanı yaşanacak. Başkent Sofya'da 23-26 Kasım tarihlerinde düzenlenecek şampiyonaya ülkemizden 12 sporcu katılacak.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Samsun Cimnastik Kulübü'nden 3 sporcu da milli takımda yer alıyor. Canik Cimnastik Trampolin Salonu'nda sporcular kamp öncesi çalışmalarını sürdürüyor.
Dünya Kupası'nda 3 yarışmacı ile mücadele edecek Samsunlu milli sporcular artık son hazırlıklarını yapıyor.
23 ve 26 Kasım'da kısmetse biz de ülkemizi temsilen yarışacağız. Bu yarışma hem bireysel hem senkron, yani ikili yapılan yarışmalar olacak. Burada da işte biz hazırlığımızı çok iyi bir şekilde sürdürdüğümüze inanıyorum. Hedefimiz madalya almak.
Milli sporcular şampiyonada madalya için ter dökecek.
Dünya Şampiyonası, buna çok fazla çalıştık ve şimdi önümüzde bir kamp var. Yarın gece yola çıkacağız. 10 günlük bir süre. Bu kampta da elimizden geleni yapacağız ve Dünya Şampiyonası'na gidip oradan bir madalyayla dönmek hedefimiz.
Mutluyum. Çok emek verdik hepimiz. Bir başarı elde edeceğimize inanıyorum. Çalışmalarımız devam ediyor güzel bir şekilde.
İlk defa gidiyorum. İlk dünya şampiyonam. Heyecanlıyım ama güzel bir başarı getireceğime inanıyorum. Hedefim altın madalya getirmek Türkiye'ye.
Sporcular Samsun'daki hazırlıkların ardından kamp çalışması için Bolu'ya hareket edecek.